Yeni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Samsung telefon yazı büyütme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Sizler takipçilerimizle birlikte Samsung telefon menüden ayarlara giriyorsunuz. E, ve ayardaki işte burada ne olacaktır? E, ekranda yazı tipi ve boyutu, buna basmanız gerekiyor. E, burada işte yazının e, büyütülmesini istiyorsanız e, boyut olarak e, tabii ki e, bunu ayarlayacaksınız. Ve yazı boyutunun burada işte e, ne kadar büyümesini istiyorsanız e, Samsung telefonunuzda o şekilde yazıyı büyütebileceksiniz. Yani diyelim çok küçük mesela yazılar. Siz bu yazıların büyütülmesini istiyorsanız ona göre e, buradaki yazı ölçeğini yukarı doğru çıkartacaksınız. E, bu sayede Samsung telefonunuzda yazı büyütme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Ekrandaki aşamaların takip edilmesi ve uygulanması akabinde bu videomuzda Samsung telefon yazı büyütme nasıl yapılır sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.